11. sorumuzla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. İpek'in yaşı İrem'in yaşının 4 katından 2 fazladır. O zaman arkadaşlar şöyle bir tablo oluşturacağım. İpek ve İrem'in yaşlarını yazmak için. İrem'in yaşı x ise şu an, İpek'in yaşı bunun 4 katının yani 4x'in 2 fazlasıymış. Demiş ki İrem İpek'in bugünkü yaşına geldiğinde, yani İpek'in bugünkü yaşını ben bilmiyorum. 4x artı 2. Şimdi arkadaşlar ikisi arasındaki fark bize kaç yıl geçtiğini söyler. 4x artı 2 eksi x eşittir 3x artı 2 yıl demek. O zaman bu da 3x artı 2 artmayacak mıdır? Dolayısıyla İpek'in yaşı 4x artı 2'nin 3x artı 2 fazlası yani 7x artı 4 olacaktır. Bu durumda arkadaşlar ikisinin yaşları toplamı 7x artı 4 ile 4x artı 2'nin toplamıdır. Bu da 11x artı 6 eşittir 105'miş arkadaşlar. Buradan 11x'in 99 olduğunu, dolayısıyla x'in 9 olduğunu buluruz. Bize İpek'in bugünkü yaşı yani 4x artı 2'yi soruyor. X'i 9 buldum. 4 çarpı 9 artı 2'den 38 yaşında olduğunu bulurum. İpek arkadaşımızın bu sorumuz bu kadar. 12. soruyla devam edeceğim. Murat, Ocak ayında evine gelen elektrik ve su faturaları cebirsel olarak gösterilmiş tabloda. Murat'ın elindeki para 5 lira fazla olsaydı. Şimdi parasının kare olsun bilmiyorum. Karenin 5 fazlası neymiş arkadaşlar? Elektrik faturasını ödeyebiliyormuş ve elinde hiç parası kalmıyormuş. Yani bunun 5 fazlası 3x artı 10'a eşit. Dolayısıyla parası nedir arkadaşlar? 3x artı 10'un 5 eksiğinden parası ne çıkar? 3x artı 5'e eşit çıkar. Murat elindeki su parasını, elindeki parayla su faturasını ödedikten sonra 12 lirası kalıyormuş. Dolayısıyla su faturasının 12 fazlası yine bu paraya eşit. Dolayısıyla buna 12 eklediğimde 2x artı 20'ye eşit. Burada gördüğünüz gibi bir denklem elde ettik. Bu denklemi çözmek için 2x'i bu tarafa attım. X kaldı. 5'i bu tarafa eksi olarak attım. 15. Dolayısıyla x'i 15 olarak buldum. Bana parasını soruyor arkadaşlar. Parası 3x artı 5'ti. 3 çarpı 15 artı 5'ten 50 TL'si olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Bu sorun da bu kadardı.
13. soruyla devam edeceğim. Bir öğrenci 20 soruluk bir testte tüm soruları işaretlemiş. Yani doğrusu ile yanlışının toplamı 20 değil midir arkadaşlar? Şöyle bir tablo oluşturayım yine. Doğrusuna x dersem arkadaşlar ikisinin toplamı 20 olacağı için. Bakın kare diyeyim. X artı kare eşittir 20. Ben kareyi bulmak için x'i bu tarafa atarım. 20 eksi x diyebilirim. Yanlış sayısını bu durumda. Şimdi arkadaşlar bir doğru için 5 puan alıyorsam x doğru için 5x puan alırım. Bir yanlış için eksi 2 puan gidiyorsa 20 eksi x yanlış için eksi 2 çarpı 20 eksi x puan gider. Burası eksi 40 artı 2x'tir. Şimdi bu arkadaşımızın alacağı puan 5x eksi 40 artı 2x'tir arkadaşlar. Dolayısıyla 7x eksi 40 51'e eşittir. Buradan 40'ı karşıya artı olarak attım. 7x eşittir 91. X'i yani doğru sayısını 13 olarak buldum. 13 doğrusu varsa 20 soruda 7 yanlış olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Bu sorum da bu kadardı. 14. soruyla devam edeceğim. Evet, biraz dikkat gerektiren bir soru. Ardışık 3 pozitif tek sayı demiş. Şimdi arkadaşlar ardışık sayılar dediğinde aradaki fark 1. Ama tek veya çift dediğinde ikişer ikişer arttığını bizler biliyoruz. En küçüğü x demiş. O zaman ortancası x'in 2 fazlası, en büyüğü ise bunun 2 fazlası x artı 4. En büyüğü aynı zamanda y demiş. Yani y'nin x artı 4'e eşit olduğunu söylüyoruz burada. Şimdi x, y iki basamaklı bir sayı demiş. Bakın dikkat edin. X, y, x çarpı y'ye eşit değil. Şimdi arkadaşlar bizler sayılarda şunu biliyoruz. Burası birler basamağı, burası onlar basamağı. Ben bu sayıyı 10 çarpı x artı 1 çarpı y olarak yazabilirim. Dolayısıyla şu ifadeyi arkadaşlar 10x artı y, şunu da şöyle dağıtacak olursam eksi 3x eksi 3y eşittir eksi 3 olarak yazabilirim. 10x'ten 3x çıkardım. 7x kaldı. Y'den eksi 3y 3y çıkardım. Eksi 2y eşittir eksi 3'e eşit olduğunu söylüyorum. Arkadaşlar ben y'nin x'in 4 fazlasına eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bu denklemi bir bilinmeyenli bir denkleme çevirebilirim. Y yerine x artı 4 yazdığımda buradan 7x eksi 2x eksi 8 eşittir eksi 3. Burası 5x yaptı. Eksi 8'e artı 8 diye attım.
5'e eşit. X'in 1 olduğunu söylerim sevgili arkadaşlar. X 1 ise Y x'in 4 fazlası 5 olacaktır arkadaşlar. Bana diyor ki YX ile yani 51 ile XY yani 15'in arasındaki fark diyor. Bu da 36'yı verecektir bize sevgili arkadaşlar. Bu sorumuz da bu kadardı. 15. sorumuzla devam edeceğim. Evet, yukarıda bir tahta blok içerisine saplanmış çivi verilmiş. Şekildeki çivinin uzunluğu, bakın yukarısının demiyor, dış kısmın demiyor, tamamından bahsediyor çivinin uzunluğu derken. Tahta bloğa saplanmış kısmın 4 katından 2 santim fazladır. Şimdi şuraya saplanmış kısma x dersem, şuraya da kare dersem, x ile karenin toplamı bunun 4 katının yani x'in 4 katının 2 fazlasına eşitmiş. Dolayısıyla dış kısmın uzunluğunu bulurken kareyi yalnız bırakacağım. Kare eşittir 3x artı 2 olarak bulurum. Şimdi şurada 3x artı 2 uzunluk varmış. Bu çiviye her çekiç darbesinde tahta blok 2 santim saplanıyor. Arkadaşlar buna vurdukça dış kısım 2 santim azalacak, iç kısım da 2 santim azalacak. 4 defa vuruyorlarmış. O zaman bu 2 çarpı 4 8 azalacak. Yani dış kısmın uzunluğu 3x artı 2 eksi 4 çarpı 2. Yani 3x eksi 6 olacak. İç kısımda arkadaşlar x de 8 artacak. X artı 8 olacak. Bana demiş ki bu iki kısmın uzunluğu birbirine eşit. Dolayısıyla yine karşımıza bir denklem çıkıyor. 3x artı 6'nın 3x eksi 6'nın x artı 8'e eşit olduğunu söylüyorum. X'i bu tarafa eksi diye attım. 2x kaldı. Eksi 6'yı artı 6 diye attım. 14. X'in 7 olduğunu buluyorum sevgili arkadaşlar. Bana çivinin toplam uzunluğunu sormuştu. Çivinin toplam uzunluğunu şu x'in 4 katının 2 fazlası olarak vermişti. 4 çarpı 7 artı 2'den 30 santimetre olduğunu söylerim bu çivinin toplam uzunluğunu sevgili arkadaşlar. 16. soruyla devam edeceğim. Birbirine eş dikdörtgen şeklindeki 3 tahta blok yandaki gibi eş bölmelere ayrılmıştır. Bakın arkadaşlar, tahta bloklardan bir tanesi 2 parçaya, bir tanesi 3 eş parçaya, bir tanesi de 4 eş parçaya ayrılmıştır. Şimdi ben bu tahta bloğun şu genişliğine x desem, bunlar x'in yarısı, bunlar x'in 3'te 1'i, bunlar x'in 4'te 1'i olur arkadaşlar. Şimdi ben bunları şu şekilde yazsam da olur.
Bakın 2, 3 ve 4'ün ortak katı nedir arkadaşlar? 12. Yani x'i 12x olarak yazsam, bunları da 6x şeklinde yazsam yine sağlar. 12 ile çarpıyorum yani her birini. Burası 4x olacak. Burası da 3x olacak. Yani kırmızının uzunluğu bir tanesinin 6x olacak. Sarının uzunluğu 4x olacak. Siyahın uzunluğu da 3x olacak arkadaşlar. Tabii ki bloğun uzunluğu da ne oluyor bu durumda? 12x arkadaşlar. Hayatımızda herhangi bir şey değişmiyor. Sadece kesirle uğraşmıyoruz. Şimdi bir de ne verilmiş arkadaşlar? Şu şekilde bir yerleştirme verilmiş. Buna göre demiş bloklardan bir tanesinin alanı. Yani 12x ile 4'ün çarpımını istiyor benden. 48x istiyor. Şimdi kırmızıların uzunluğu 6x'ti. 6x burası, 6x burası. Şu uzunluk nedir arkadaşlar? 12x ile 96'nın toplamı. Aynı şekilde arkadaşlar. Şu kısmın sarının 4x'e eşit olduğunu, siyahın 3x'e eşit olduğunu, bunun da 6x eşit olduğunu biliyorum. Bu uzunluk hepsinin toplamına eşit. 4, 3 daha 7x, 6 daha 13x artı 40'a eşittir arkadaşlar. Elimizde bir denklem var. Denklem varsa çözelim. Şimdi x'i bu tarafa attım eksi diye. 13x'ten 12x çıkardım. X. 96'dan 40 çıkardım. 56. X'i 56 olarak buldum. Benden de 48 ile 56'nın çarpımını istiyordu. Bloklardan bir tanesinin alanını çünkü. 6 kere 8 48. Birler basamağının 8 olduğunu görüyorum. Elde var 4. 6 kere 4 24. 4 de elde 28. 5 kere 8 40, elde var 4. 5 kere 4 20. 4 de elde 24. Toplayacak olursam 8 8 6 2 yani 2688 santimetre kare olduğunu bulurum. Bir bloğun alanı arkadaşlar. Bu bloklar eş bu arada. Bir tanesinin alanını istiyordu bizden. 17. soruyla devam edeceğim. Basketbol oynayan Salih 20 atış yapıp 37 sayı alıyor. 1 numaralı bölgeden 1 sayı, 2 numaralı bölgeden 2 sayı, 3 numaralı bölgeden 3 sayı alıyor arkadaşlar. Tüm atışlar başarılıysa kaç tane 3 sayılık atış yapmış olabilir? Şimdi arkadaşlar burada seçenekleri değerlendireceğiz.
11 tane 3 sayılık atış yaparsa geriye 9 atışı kalıyor bir kere. 11 atıştan 3 sayılık 33 puan alıyor. Toplam puanı 37 puan. Şimdi geriye kalan 9 atıştan 4 puan alması lazım. Hiçbir atışı kaçırmıyor bu arada. Hepsi başarılı arkadaşlar. En küçük sayıyı seçsem bile 9 atıştan 4'ten daha fazla puan alırım. Dolayısıyla 11 olma imkanı yok. Şimdi 10 atış yaptığında 3 puanlık geriye 10 atış kalıyor. 10 atıştan 30 puan. Geriye ne kalıyor? 7 puan kalıyor. Çünkü toplam puanı 37 idi. Arkadaşlar yine bakın en küçüğünü seçsem bile, yani hepsi bir sayı olsa bile 7 puanı geçiyor. Dolayısıyla bu da olamaz. Bu arada hepsini bir puan da seçemiyor. Mecburen her bölgeden bir atış yapması lazım. Şimdi buradan 9 atış yaptığında arkadaşlar geriye 11 atışı kalmış olacak. 9 tane 3 puan ne yapar? 27. Geriye ne kaldı arkadaşlar? 10 puanı kaldı. Şimdi 11 atıştan 10 puan alacak. Şimdi arkadaşlar 11 atıştan 10 puan nasıl alabilir diye düşünüyoruz. 9 tane birlik yapsa 9, 2 tane ikilik yapması lazım. 13 yapar. Burada da bir sıkıntımız var. Dolayısıyla 8 tane üçlük atışı yaptığını söyleyebilirim. 12 atışı kalıyor bu arada burada. Şimdi 8 atıştan 24 puan kazandı. Geriye kaç puanı kaldı arkadaşlar? 13 puanı kaldı 37'ye tamamlaması için. Şimdi x tane 1 puanlık yapsa x. Geriye 11 eksi x tane de 2 puanlık yapacak. Buradan da aldığı puan bu olacak. Buradan x artı 22 eksi 2x'in 12'ye eşit olduğunu söylüyoruz. 22, pardon 12 idi burası. 13'tü, çok pardon. 22 eksi x'in 13. Dolayısıyla x'in 9 olduğunu söyleyebilirim. Yani 9 tane birlik atış, 2 tane ikilik atış yaparsa 13 puan elde eder. Dolayısıyla 37'yi sağlar sevgili arkadaşlar. Bu şekilde de çözebilirdik. 18. sorumuzla devam edeceğim. Bir sitede A blokla B blok arasına eni 4 metre olan Türk bayrağı asılmıştır.
AB uzunluğu, yani şu uzunluktan bahsediyor. CD'nin 2 katından 10 metre fazladır. Yani bu x ise bu bunun 2 katının 10 fazlası 2x artı 10. Site yönetimi Türk bayrağının iki bloğa eşit mesafede olmasını kararlaştırıyor ve Türk bayrağı 13,5 metre A bloğuna yaklaştırılıyor. Şu tarafa doğru 13,5 metre geleceğim arkadaşlar. Dolayısıyla 2x artı 10 ne olacak? 13,5 azalacak. Dolayısıyla şu x uzunluğu da 13,5 artacak. Bunlar eşitmiş arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir denklem oluşturuyorum. Burası ne yapıyor arkadaşlar? 2x eksi 3,5 yapıyor. Burası da x artı 13,5'tu. X'i bu tarafa eksi diye attım. X kaldı. 13,5 ile 3,5'u toplarsam da 17 olarak buluyorum x'i. Bana neyi soruyor? İki blok arası mesafeyi. X'i yerine yazayım. Burası 44. Burası 17. Burası da 4'tü. 48 artı 17'den 65 olarak buluyorum ikisi arasındaki uzunluğu sevgili arkadaşlar. 19. sorumuza devam edeceğim. Bir pantolonun 80 lira, bir gömleğin 60 liraya satıldığı mağazada her bir pantolon ya da gömlek alana bir mendil hediye ediliyormuş. Mağazada bir günde gömlek ve pantolon satışından toplam 1020 TL kazanç elde edilmiş ve 15 mendil hediye edilmiştir. Satılan pantolon sayısı. Şimdi arkadaşlar 15 mendil hediye edilmesi ne demek? Toplam 15 ürün satılmış demek. O zaman x tane gömlek sattıysam 15 eksi x tane pantolon satmışım diyebilirim. İkisinin toplamı ne yapacak? 15 yapacak. Şimdi bir gömlekten x 60 lira kazanıyorum. X tanesinden 60 çarpı x. Burası da 80 çarpı 15 eksi x yapacak. Arkadaşlar toplam kazancı bana 1020 olarak vermişti. Şimdi şurayı bir düzenleyeyim. 60x artı 1200 80 ile 15'in çarpımı eksi 80x eşittir. Evet, ufak bir teknik sorun. 1020'ye eşitmiş arkadaşlar. 60x'ten 80x çıkardım. Eksi 20x artı 1200 eşittir 1020 arkadaşlar. Buradan 20x eşittir. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atıyorum. 1020 ile 1200 arasındaki fark nedir? 180. Dolayısıyla x'in 9 olduğunu bulurum. 9 tane bundan satıldıysa 6 tane de bundan satılmıştır. Bu sorumuz da bu kadardı sevgili arkadaşlar. 20. soruyla devam ediyorum.
Yandaki görselde iç içe geçebilen bir sehpa takımı verilmiştir. Sehpaların aralarında şöyle bir yükseklik farkı var ve kalınlıkları da 4'er santim olarak verilmiş. Arada 2 santim boşluk kaldığından bahsetmiş. Büyük boy sehpanın yüksekliği küçük boy sehpanın yüksekliğinin 2 katından 30 santim eksikmiş arkadaşlar. Yani şunun yüksekliğine x dersem bu 2x eksi 30'a eşitmiş. Şimdi şurada yazıyorum arkadaşlar. Şunun yüksekliği x. Şimdi arada 2 santim boşluk var. Bir de 4 santimlik kalınlık var. Şurası 6. Şurası da 6 arkadaşlar. O zaman x'in 12 fazlası arkadaşlar yani <clears throat> neye eşittir? 2x eksi 30'a eşittir. Buradan x'in 42 olduğunu buluruz. Küçüğün yüksekliğini 42 olarak bulduk. Şimdi büyüğün yüksekliği arkadaşlar dikkat edersek bunun 6 fazlası 48 santimetre olacaktır. Çünkü 2 birim arada boşluk var. 4 birimde kalınlık var. 6 birim fazlası olacak. Bu yüzden cevabımız D oluyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.